Şimdi biz binaya geldiğimizde binada bir 5 kişinin enkaz altında kaldığı bilgisini aldık. Bunun akabinde bir de merdiven boşluklarında kaçarken binanın yıkıldığı bilgisini aldık. Bu küçük bilgiyle bir keşif yaptık enkaz üzerinde arkadaşlarımızla. Orada enkaz çalışmalarına başladık. Oradan biraz içeriye doğru girince biz ses almaya başladık. Sesler çok daha yakın gelmeye başlamıştı. Artık bu bizim için de bir umut ışığı olmuştu ve çalışmalarımızı o alana yoğunlaştırdık. Çok şükür 5 kişiden 3 tanesi bizim o ilk girdiğimiz bölgedeymiş. Sağ salim çıkartma imkanı Allah bize nasip eyledi.
Yukarıya. Gel. Yukarıda yapacağım. Gel yukarıya. Gel abi. Gel abi. Gel gel gel. Maşallah. Hadi abi. Hadi abi. Hadi başlayalım. Erdem. Hop.
Sedye Ahmet, sedye.
Telefon nerede?
Ahmet. Verdik yukarıya.
Telefon verdik, sana verecekler.
Yavaş olun arkadaşlar. 1, 2, 3. Bir daha. 1, 2, 3.
Oyunu tut. Tamam. Arkadaşlar.
Bizim el fenerimizin ışığını o gördüğünü söylüyordu. Suriyeli bir vatandaşımız. Biz bir türlü görsel teması kuramamıştık. Çünkü alan çok dar bir alandı ve hareket alanımız çok kısıtlıydı. Sesi duyuyorduk. Dedim ki bir kamera açalım da kameradan, telefonun kamerasıyla bir inceleyelim dedik. Öyle derken adamın orada canlı halini görmüş olduk. Tekrar yine de büyük bir motivasyon kaynağımız oldu elhamdülillah. Evet, elimi tut. Çünkü biliyorsunuz yani Allah kimseye, ben Hatay depreminde de aynı çok bu duyguyu çok yaşadım. Öyle bir insana umut ışığı olmak, elinden tutmak, eğer bundan sonraki hayatında alacağı nefeslere vesile olmak bizim için çok mesleğimizin bize yaşattığı büyük bir gurur, büyük bir onur elhamdülillah. O üç vatandaşımıza sağ salim çıkartma imkanı bulduk.
Herhangi birinde ağrı var mı? Yok. Tamam, ben dokunacağım. Tamam mı?
Çok dar bir alanda çok verimli bir kurtarma çalışması yaptık.
Duygusal boyuttaki hissimizin, o anki hissiyatın, daha önce de biz bunu Hatay'da da yaşadık. O anki hissiyatın bir karşılığı yok. Yani kelimelere dökebileceğim bir karşılığı yok. Çünkü bu meslek bizi çok farklı bir noktaya taşıdı. Bu noktada artık tek derdimiz bir cana dokunabilmek, bir ses duyabilmek oldu. O sesi duyduğumuzda onunla iletişime geçmek ve onu oradan nasıl çıkaracağımızı, çıkarmak için cansiperhane, Deyim yerindeyse gerekli riskleri alarak cansiperhane bir şekilde onu oradan nasıl çıkarabileceğimizi ekiplerle, ekip halinde arkadaşlarımızla istişare ederek çıkarmak. Yani tek duygusal anlamdaki boşluk o depremzedeyi oradan çıkarmak bizim için.
Ahmet, ışığını bir yaksana.
Fener vereyim mi oraya?
Kafa kafa.
Tam verin, video göndereceğiz.
Bekle. Görüyorum seni. Gördün değil mi beni?
Ahmet, şu an yatar vaziyette misin?
İyisin değil mi? Tamam. Tamam Ahmet.
Çok güzel, çok gurur verici bir durum. Çok mübarek bir meslek yaptığımızı düşünüyorum. Gerçekten o anki sevincimiz şu an kelimelerle anlatılamaz. Çünkü çok zorlu şartlar altında bir iş yapıyoruz. Bunun neticesinde bir mücadele ediyoruz ve bu mücadele sonucunda bir ele dokunuyoruz. O ele dokunduğumuzdaki sevincimiz deyim yerindeyse bir 5 yaşındaki çocuğun o kontrolsüz sevinci vardır ya. Yani itfaiye amirimizle o kontrolsüz sevinci o içeride ben yaşadım. Birbirimize o duyguyu aşıladık. Sonrasında o inanmışlık ve adanmışlıkla kurtarma faaliyetlerini gerçekleştirdik. Gerçekten çok gurur verici, çok motivasyon verici, enerjimizi devamlı yüksek tutan bir durumdu.
İtfaiyeyi bizden geçtiler.
Muhtemelen.
Onlar yapıştır yapmış babası maşallah.
Burada mı yapalım?